Ören'e, Milas'a geçiyoruz. Bizim için yumurtalı pide yapılacak. Evde nasıl yapabiliriz bu lezzeti? O zaman hep birlikte izleyelim.
Merhaba Özlem Hanım. Muğla Ören ilçesindeyiz. Şimdi yumurtalı pide yapacağız. Maya, tuz ve unumuz. Az bir maya, az bir tuz ve un. Bunları güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Ören'in en çok sevilen pidesidir. Peynirli yumurtalı. Sabah kahvaltısında çayın yanında çok güzel gider. Şimdi kıvam alana kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Özlem Hanım, hamurumu yoğurdum. 20 dakika dinlendi. Şimdi diğer işlemleri yapıyoruz. Peynirli yumurtalı yapacağız. Maydanoz, kaşar peyniri, çökelek ve tulum peyniri, 3 tane yumurta. Peynirli yumurtanın özelliği hamurun ince olması. Hamurumuzun kenarlarını ince şekilde kıvırıyoruz. İlk önce yumurtamızı kırıyoruz. İlk önce kaşar, sonra tulum ve çökelek peyniri, en sonda maydanoz. Fazla karıştırmıyoruz. Yumurtanın sarısı fazla dağılmaması lazım. Karıştırma işlemimiz tamamdır. Şimdi fırına girmek üzere hamurumuzu küreğimizin üstüne alıyoruz. Güzelce hamurumuzun üstünü yayıyoruz. Ve şimdi de atıyoruz. Peynirli yumurtalı pidemiz 7 dakikaya hazırdır. Yaklaşık 7 dakika geçti Özlem Hanım. Şimdi peynirli yumurtalımızı çıkarıyoruz. Peynirli yumurtalımız çıktı. Güzelce tereyağıyla üstünü yağlıyoruz. Ve şimdi doğruyoruz. Pidemizi doğradık. Şimdi de servis ediyoruz. Peynirli yumurtalı pidemiz hazırdır. Afiyet olsun. Ben şimdi sizler yerine tadına bakmak istiyorum. Tadına baktım. Çok güzel olmuş. Evde yapmak isteyenler yapamazsa Milas Ören'e çıksın çıksın gelsin. Ben yaparım. Afiyet olsun.
Mükemmel bir tarif. Çok lezzetli görünüyor. Hem görseli mükemmel hem de tadının çok güzel olduğunu düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.